Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Geçen hafta üzücü bir olay gerçekleşti. Deniz Servan adlı arkadaşımız kötü bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Sevenlerine, yakınlarına ve ailesine başsağlığı diliyorum. Ailesinden izin alamadığım için kazayı görüntüleriyle yorumlamayacağım. Ama bir iki kelime edeceğim. Arkadaşlar, bu kaza Deniz Servan'ın yapacağı bir kaza değil. Çok basit bir kazaydı. O motor hakimiyeti çok yüksek olan bir sürücü. Dolayısıyla kurtarabilirdi. Benim tahminim motorun ayarlarıyla ilgileniyordu ya da telefonuna bakıyordu. Belki bir sağlık problemi vardı. Yani normal bir şey değildi o kaza. Ee, yine de ama bu arkadaşımız aramızdan ayrıldı. Ailesi için çok üzgünüm. Yakınlarına, sevenlerine bir kez daha başsağlığı diliyorum. Devam edelim bakalım saygınla. Bakın neler oluyor. Buna filtreleme deyin, makas deyin, adına her ne derseniz deyin. Belli kuralları olan bir şey aslında. Çünkü bazı ülkelerde yasal, bizde değil ama hiçbir ülkede yetmiş sekiz kilometre bölü saatle filtreleme yapabilirsiniz diye bir kural yok. O yüzden bunu yapıyorsanız, ben yapmayın diyeceğim de bunu yapıyorsanız lütfen daha yavaş süratlerde yapın. Bu süratte çünkü olaylar çok çabuk gelişir ve hiçbir şey yapamazsınız. Daha yavaş olsaydı saygın kurtarırdı burada. O araya hiç girmeseydi böyle bir şey hiç yaşanmazdı. Emrullah'la devam edelim. İlginç bir kaza. Emrullah nereye? Hele dur hele dur deyip niye arabanın üstüne gidiyorsun? Ben vallahi anlamadım. Orada durmaktan mı çekindi acaba? Artçısı da var galiba. Bakın burada gidiyor. Şimdi araba dümdüz geçecek. E dönüş yapan araçların düz giden araçlara yol vermesi gerekiyor. Yani Emrullah duracak, araba geçecek. Ama Emrullah durur diye mi tahmin etti? Ne yaptı? Vallahi büyük geçmiş olsun. Şimdi ilginç bir kaza izliyoruz. Şimdi solda bakın bir e, ne var orada? Kavun kamyoneti. Kavun taşıyan bir kamyonet var. Ona dikkat edin. Vermiş sinyalini. En sağa geçecek. Fakat buradan da bir trafik polisi arkadaşımız gidiyor ve kaza gerçekleşiyor. Bazı öndeki araçlar sizin görüşünüzü engeller. Görüş yoksa sürüş yok. Prensibiniz bu olsun. Bakın kamyonet burada sinyalini veriyor ve iki şerit birden kat edip kenardan çıkacak. Orada duracak mı, tezgah mı açacak hiç bilmiyorum. Emniyet şeridinden de gelen bir trafik polisi arkadaşımız var. Ve burada trafik polisi arkadaşımızın o kamyoneti görmesine imkan yok. Çünkü ticari olduğu gibi kapıyor. Gördükten sonra artık çok geç pompalıyor frenleri ama e, durması neredeyse imkansız. Belki daha sıkı bir frenle durabilirdi ve kaza yapıp düşüyor.
Görüş yoksa sürüş yok. Tutuş yoksa sürüş yok. Bu iki kavramı unutmayın. Görüş anamız, tutuş babamız. Ramo Rider, öndekine bakın. Öndeki sürücüye bakın. Bak gitti orada refüje girdi. Şimdi Ramo da diyor ki önceki taksiciye gidip kazaya sebebiyet verdin diyor. Böyle mi aslan? Bakalım. Bakın şimdi skuterli arkadaşımız orada bir makas. Orada çöp taşıyıcısı var, araba var, taksici gidiyor. Taksicinin buradaki suçu sinyal vermemek olabilir ama bu kazaya sebebiyet değildir. Yani bu sürücünün orada ne işi var? Kaskı bağlamamış arkadaşlar. Şunu bağlamıyorsanız takmamakla aynı biliyorsunuz. Daha siz yere düşmeden o kask gider. Şimdi burada kazaya sebebiyet verdim vermedim mi çok tartışmalı bir konu gerçekten de. E, motorcu sağa girecekse en sol şeridin solundan makas atmamalı belki. Tartışalım. Gökdeniz'de bir dağ yolu, çok güzel ormanlar. Neresi burası acaba? Bolu mu? Gökdeniz yokuş aşağı iniyor. Sert bir viraj ama yavaşlayayım demesine rağmen yavaşlayamıyor ve şey yoluna gidiyor. Ee, ne yolu? Su yolu. Su yolu. Evet, su yoluna düşüyor. Su gelsin diye. Şimdi bakın burada aslında kendi kendine konuşuyor. Yavaşlayayım diyor ama bu viraj o kadar sert ki yokuş aşağı tahminleriniz şaşabilir. O yüzden kendinize biraz daha marj tanıyın yokuş aşağı inişlerde. Daha küçük vitesle daha yavaş. Kimsecikler yok. Gökdeniz orada bak tek başına. Vallahi tek başına. Ahmet'le sürelim, şehir içindeyiz.
Keyifli. Yani durmadan üzerinden atlayıp devam edebiliyorsunuz. Süspansiyon payı bayağı yüksek motorun.
Anlatıyor Ahmet, yeni motoru galiba. Onu anlatıyor işte, süspansiyonları şöyle böyle derken önde gelişen olaydan biraz kopuyor gibi.
Arabayla böyle dura dura geçtiğim yerlerde
Araba sinyal vermiş dönüyor.
bunda biraz da.
Ahmet gidip bodozlama adama çarpıyor.
Evet. İlk kazamız hayırlı uğurlu oldu.
Ha oradan dönemezdi dönerdi falan tartışılır ama bunun sana bir faydası yok Ahmet.
Keyifli. Yani durmadan üzerinden atlayıp devam edebiliyorsunuz.
Bak şimdi bir şey göstereceğim.
Süspansiyon payı bayağı yüksek motorun.
Burada neler görüyoruz? Araba çıktı, sinyalini verdi. Sola sinyal veriyor araba şu anda. Sağda da bisikletli bir çocuk var. Ahmet'in şu anda iyi bir yavaşlamayla konumunu sağa doğru alması gerekiyor.
Arabayla böyle dura dura geçtiğim yerlerde
Çünkü adam dönecek. Hani diyoruz ya görülmüyoruz diye. Evet, görmüyor o seni aynadan. Sen kendini korusana.
bunda biraz da.
Son anda yaptığın fren bir şeye yaramaz.
Evet. İlk kazamız hayırlı uğurlu oldu.
Önce konum, sonra fren lütfen. Hep söylüyorum. Aykut'la gece sürüşü. İşlek bir yer bak, paplar şunlar bunlar var. Şimdi ne oluyor seyret. Küt. Aykut soldan çıkan arabaya vuruyor.
Araba beklemeliydi falan. Katılıyorum. Katılıyorum. Ama Aykut kendi iyiliği için önleyebilir miydi? Bak yaya geçidi var. Çok dikkat etmesi lazım. Araba burada çıkmak üzere zaten bekliyor. Görüyordur herhalde onu. Ve yerde tümsek var. Yavaşla diye Aykut, sen kaza yapma diye o tümsek. Ve şimdi bunların hiçbirini görmezsek eğer bu basit kaza gelir sizi bulur. Özkan, yeşil ışık yanıyor. İleride bekleyen araçlar var. Soldan bir motorlu arkadaşımız gitti. Ortalık biraz karışık. Özkan çok kibar. Yeşili geçip yaya geçidinin orada durup yol veriyor. Ama sola bakın. A B S yok motorda. İki kişi geliyorlar. Tahmin bile etmiyorlar. Bir daha seyredeceğiz ve frene asılıyor arkadaşımız. A B S olmadığı için tekerlek kilitleniyor ve düşerek vuruyorlar. Burada aslında karmaşık bir durum var. Sağdan çıkan araba, solda araba, yeşil ışık falan derken belki Özkan'ın burada yol vermemesi gerekebilir miydi? Evet. Çünkü bak soldan gelen onlar tümüyle hatalı. Kavşakta araç mı sollanır? Tümüyle hatalılar da hani ne olsaydı kurtarırlardı diye düşününce. Arkadaşlar bazen tahminler tutmuyor. İtalya Alplerinde aynı anda sürdüğümüz arkadaşlarımız kamera Atilla'da, önde de Batuhan. Çok iyi sürücüler, çok iyi bir grup, hızlı da bir grup. Bir firkete viraj, grubun hepsi dönüyor. Öndeki Batuhan biraz çıkışta gazı fazla kaçırınca tutuş kayboluyor ve motorla birlikte dönerek düşüyor. Ama hiçbir şey olmuyor kendisine. Bir şey söyleyeceğim burada, neyin önemli olduğunu söyleyeceğim. Bakın. Şimdi evet hızlı gidiyorlar. Gerçekten bu yol için süratleri çok hızlı. Çok eğitimli, çok iyi sürücüler. Zaten kaza sonucu da bir şey olmuyor. Şimdi burada yavaşlıyor. Sonra burada gazı erken açınca nasıl savuruyor motor? Kaç takla Batuhan'dan ve kalkıyor. Bunu neye borçlu bir şey olmamasını belki de bakın üstünde airbag yelek var, aynısı bende de var. Nasıl şişmiş görüyor musunuz? Daha siz düşmeden şişiyor ve sizi koruyor. Oranızın buranızın kırılmasından koruyor. Ne kadar çok kıyafet, ne kadar çok koruma o kadar iyi. Ve onuncu olayımızdayız. Fatih'in kamerasından izliyoruz. Öndeki sürücüye dikkat edeceğiz. Sağ sinyal verdi, sağa geçti. Bir yere mi girecek? Yok, düz devam edecek. Ama önde de sinyal verip giren bir araç var. Ve orası bir benzinlik. Gaz ve benzin satıyorlar. Şimdi benzinlikler giriş çıkış çok olan yerler. Hep eğitimlerde söyleriz. Aman ha, en tehlikeli bölgeler benzinlikler. Bir, giriş çıkış çok olur. İki, zemindeki tutuş iyi olmayabilir. Bakın adam sinyali verdi, giriyor. Seni zaten görmüyor. Kendini korumak senin görevin Fatih'ciğim. O yüzden şu benzinliklerden uzak duralım, olur mu? Sol şeritten geç.
Dikkat edelim hep birlikte bakalım. Yine Fatih'in kamerasındayız. Gidiyor. Yere dikkat edelim şimdi. Yerdeki izlere. Arkadaşlar buna su deyip geçemezsiniz. Balık yağı olabilir, yağ olabilir, mazot olabilir, her şey olabilir. En kötüsünü düşünün lütfen. Yuşa'yla çok güzel bir yolda sürüyor Yuşa. Böyle eğleniyor da. Ama biraz fazla eğlenince Yuşa ne yaptın abicim ya? Kopardın ağaçları ağaçları. Neyse ki sana bir şey olmadı. O da gülüyor zaten. Bak ya. Yazık. Budadı budadı ağaçları budadı. Talha bir makas, eller cıbıl, her şey cıbıl ve o da kaygan bir zemine giriyor. Büyük bir şans eseri hiçbir şey olmuyor. Bir şey olsa var ya parça pincik olursun be Talha'cığım. Şu yani eller, kollar, bacaklar. Sonra duruyor tabii. Tabii. İleride sinyal ışığını görüyor musunuz? E Batur senin de görmen lazım biz buradan görüyorsak. Abicim yüz onla yaklaşıyorsun. Sinyal yanıyor ileride. Artık ama bunları görelim. Sevmediğimiz ama yayınladığımız bölüm. Şimdi sağdaki ablaya bakın. Cıbıl cıbıl zaten yarım bir kask var. Yeterli görüyorlar. Olabilir, onların fikridir. Kendi hayatları sonuçta ama emniyet şeridinden katılım şeridine, oradan öbür şeride bu şekilde geçerseniz gün olur biri gelir patlatıverir size. Kazaya sebep olursunuz. Lütfen yapmayın. Kırmızı ışık yanıyor. Davut da çok akıllıca kendini sağa atıyor. Çünkü arkadan gelen bir utanmaz, arlanmaz tırcı var. Ya senin o posteri oraya koymaya hakkın yok. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk seni görse utancından yerin dibine girer. Bunları yapacaksanız o posteri takmayın kamyonlarınıza, arabalarınıza. Ve Gezla'yla gidelim bakalım. Girecek mi? Girmedi. Bir makas atayım diyor. Sol taraf daha iyi diyor. Sonra bir de sağa geçeyim diyor. Oh ne güzel dünya vallahi. Karşıdan gelene bak, kaldırımdan gelen motosiklet yolundan geliyor. Değil mi? Hop hop oradan biri daha motosiklet yolundan gidiyor. Sen de burada uğraş dur, makas atacağım da geçeceğim diye. Aslında biraz tencere dibin kara olayı. Şimdi Mert çok kızıyor, çok şaşırıyor, çok haklı. Gelene bak. Dayı ne yapıyorsun dayıcım sen? Dayıcım nerede olduğunun farkında mısın sen? Vallahi ne oldu bu milletin kafasına ya? Kafalar uçtu gitti bir yerlere ha. Çok fena soracağım bugün. Yok yok vallahi bugün kolay. Bak dörtte dört bile yapabilirsiniz. Ciddi söylüyorum. Şimdi ipucu da var burada. Durdurdum. Ne beklenir? Kimden geldiğini kaybetmişim. Ne beklenir? Hadi bir de bir yapın geçelim. Deminkiyle çok yakın. Aa, araba ters yönden gelir.
Bilenler oldu, ben biliyorum, içime doğuyor. Hamdi ile sürüyoruz. Bakın emniyet şeridinden gidiyor. Emniyet şeridi de kapanıyor orada, değil mi? O da bir makas atıyor. Ne beklenir? Yine ipucu vardı başta, dikkat ettiyseniz eğer. ikide iki olması her an muhtemel. Su satıcısı. Bunlar. Bunlar çok tehlikeli. Trafiğin sıkıştığı her yerdeler vallahi billahi. Bekleyin bunları. Arada patlatıyorsunuz da zaten. Fransa'dayız. Sinyal verdi, sağa geçti araba ve bakın soldaki arabalar solda, sağdakiler sağda. Orası bir hayat yolu çünkü. Motorlulara serbest elli kilometreye kadar Fransa'da sürebiliyorlar. Ne beklenir? Yine de burada ne beklesin arkadaşımız? Motorlu. Ah, al işte. Orada da varız yani. Orada da yapıyoruz bu işleri. Ah be abiciğim. Ömer'le sürelim. üçte üç olduysa dörtte dörde doğru ilerleyelim. Sağ bir viraj, üç şeritli bir yol, akan bir trafik var. Ömer ne beklesin? Bu biraz zor olabilir mi? Yakınları da kabul edeceğim. Top, top ve arkasından çocuk. Bunu bilemedin değil mi? Bu mu zordu ya? Birazcık. Hadi geçmiş olsun. Efendim dersimiz Belçika'dan. Berkay sürüyor arkadaşlarıyla ama yapıştırmış. Onlardan da kopmuş, biraz sonra anlayacağız. Dümdüz bir yol gibi gözüküyor ama belli işaretler var. Berkay bunları hiç dikkate almayıp bodozlama gidince çayır çimen geze geze, öyle bir türkü var değil mi? Seyredelim. Neydi o işaretler? Sen gördün mü? Bak şimdi ben durdurayım işaretler geldikçe ve size göstereyim. Bir, sola keskin viraj tabelası. Yani önceden bilmesi gerekiyor Berkay'ın. Ana yol tali yol bağlantı noktası. Bunu da şimdi bu iki tabelayı görüp sen hala yüz yetmişle gidersen Berkay'cığım, Belçika'dan nereye geçersin? Hollanda'ya mı? <laughs> Dümdüz gidersin. Gülüyoruz da ya şu direk ortada olsaydı, bak şu direk. Ya ortada olsaydı Berkay onu vursaydı güler miydik yine? Hiç gülmezdik. Berkay sen de gülmezdin. Arkadaşlar tabelalara ve işaretlere lütfen dikkat edelim. Anlaştık mı? Efendim ana sponsorumuz Maximoto motosiklet yağları Petrol Ofisi ürünüdür biliyorsunuz. Onlara teşekkür ediyoruz. Ayrıca Instagram'da da yolda iki teker hesabını takip ediyoruz. Anlaştık mı? Instagram'da oradayız çünkü. Ve e, ikinci sponsorumuz HangiKredi? Krediye ihtiyaç varsa açıklamada onun da linki var. O zaman finalde ne söylüyoruz hep birlikte? Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.